Merhaba çocuklar. Bugün birlikte parka gidiyoruz. Parkta oynayabileceğimiz birçok eğlenceli oyun alanı var. Hadi hepsini keşfedelim. Tahterevalli, seesaw. Bakın, bu bir tahterevalli. Bir çocuk bir uca oturur, diğeri karşı tarafa. Yukarı ve aşağı ne kadar eğlenceli. Kaydırak, slide. İşte rengarenk bir kaydırak. Merdivenden tırman, sonra kay ve aşağı in. Çok heyecan verici, değil mi? Salıncak, swing. Burada bir salıncak var. Otur ve sallan. İleri ve geri uçuyormuş gibi hissedeceksin. Gökkuşağı barı, rainbow bar. Bu da gökkuşağı barı. Çocuklar bu çubuklara tutunup sallanabilir. Dikkatli olun ve çok eğlenin. Dönen salıncak, merry-go-round. İşte dönen salıncak. Üzerine oturun ve dönerken rüzgarı hissedin. Çok eğlenceli. Kum havuzu, sandbox. Burada bir kum havuzu var. Kürek ve kovayla kumdan kaleler yapabilirsiniz. Hadi yaratıcılığınızı gösterin. Top havuzu, ball pit. İşte rengarenk bir top havuzu. İçine atla ve renkli toplarla oyna. Çok eğlenceli görünüyor. Lastik kubbe, tire dome. Bakın, lastiklerden yapılmış bir kubbe. Üzerine tırmanabilirsiniz. Hadi güçlü kaslarınızı gösterin. Zıp zıp at, spring horse. Bu bir zıp zıp at. Üzerine otur ve ileri geri sallan. Kendini bir kovboy gibi hissedeceksin. Tırmanma kubbesi, Dome Climber. Ve işte bir tırmanma kubbesi. Çocuklar bu yapıya tırmanarak eğlenceli bir macera yaşayabilir. Çok heyecan verici. Bugün parkta keşfedebileceğimiz birçok eğlenceli oyun alanını gördük. Sen en çok hangisini seviyorsun? Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.